Niyazi abiler tamam, Haluk amcalar tamam.
Bizden de herkes tamam da çoğu altınsız gelmiş.
Yiyip içmesini biliyorlar ama.
Ne deseydik? Giriş paralı, bir yerli içki bedava mı deseydik?
Bir dahaki düğünümde öyle yaparım artık.
Hah, bak senin arkadaşın gelmemiş. Mehmet Yıldız.
Benim arkadaşım Mehmet Yıldız mı?
Evet, iş yerine geldi, davetiye aldı benden. Çocukluk arkadaşım dedi. Haberim varmış.
Bana niye söylemedin Mete?
Unuttum, özür dilerim. Şu listeye bakar mısın? O sırada kuafördeydin. Sonra da... Bir dakika, bu panik niye?
Çocukluk arkadaşım değil.
Sevgilin mi?
Eski sevgilim.
Belalınsa polis çağıralım.
Hayır hayır, belalı değil. Aksine çok sessiz, pısırık bir insandır. Ama çok kötü terk ettim. Başka şehre taşınınca arayıp onu bıraktığımı söyledim. Uzun mesafe ilişkileri yapamıyorum ben.
Bir şey dedi mi?
Evet dedi. Sen benim düğünümü mahvettin, ben de senin düğününü mahvedeceğim dedi.
Hangi düğününü?
Düğün planları yapıyorduk da.
Düğün planları mı?
Lütfen bir şeyler yap Mete. Ne yapıp edip düğünü mahvedecek.
Tamam. Kapıda bekler, geri çeviririm ben onu. Yalnız akşam...
Kızım dışarıda bir adam var. Sözlüsüm diyor. Kaç tane sözün var senin? Anladık. Modernsiniz de insan eskisi sözlüsünü hiç düğünde çağırır mı? Bu ne genişlik ya?
Tamam babacığım, bir yanlış anlaşılma olmuştur. Ben hemen halledip geliyorum.
Ee, orgi mi ne o? Ne? Sakın onu yapmayın ha, sakın. Sakın ha.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne haber? Kendi nişanlımın, kendi sözlümün düğününe gelemez miyim? Davetiyem var. Aha. Bana bak bu adam verdi davetiyeyi. Kocam verdi. Ne haber? Damat ne haber?
Bak kardeşim, kusura bakma. Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Heh.
Bak kayınpeder.
Ya ne yanlış anlaşılması? Sen bana sen bana vermedin mi davetiye? Bana kendi elinle verdin, doğru mu?
Tamam ben verdim. Doğru söylüyorsun.
Ya bak bana el kol yapma. Bana el kol yapma. Tamam mı? Ben burada davetiyemi aldım. Ben burada kendi sözlümün, nişanlımın <laughs> düğününe
Tamam ağlama, geçti artık.
Abi çok seviyorum ya.
Ya üzülme.
Abi seviyorum.
Gönlüne göre bir kişiyi elbet bulursun bir gün.
Seviyorum abi.
Üzülme. Kimse vazgeçilmez değildir.
Abi nasıl vazgeçilmez değil ya. Seviyorum işte abi.
Ya siktir et, sana karı mı yok kardeşim ya.
Abi yok ya, yok işte, seviyorum ya. Seviyorum ya. Abi çok seviyorum ya.
Ay. Canlarım, canlarım. Canlarım, canlarım.
Orgu yok demedim mi?
Anne boş ver bu saçmalığı. Rezil olacağız ya.
Sus bakayım. Çocuk şiirler hazırlamış. Ablasının düğününde okusun diye. Özel edebiyat hocası tuttuk. Güzel okusun diye şiirleri.
Geri zekalı diye her istediğini yapıyorsunuz bunun da.
Öyle konuşma abine. Gerizekalı ama yaşama sevincini yitirmemiş. Değil mi Cengiz?
Evet, yaşama sevinciyle doluyum.
Anne geri zekalı dedin saf olur, temiz yürekli olur. Ne bileyim hayvanlara dostluk falan kurar.
Ben de kuruyorum dostluk.
Öyle dostluk değil. Öyle dostluk değil.
Kızım nerede bu damat olacak herif? Memur bey gelecek birazdan.
Tuvalete gitti babacığım. Eski sözlüme bakmaya.
Of. Kavga etmesinler bir de orada ortalık yerde.
Mehmet tuvalete gitti, gelmedi. Mete de ona bakmak için tuvalete gitti. Bilmiyorum.
Şiir okuyayım mı?
Yok oğlum yok. Düğünden sonra. Kendini asmasın sakın bu herif.
Of.
Yoksa ikisi birlikte mi kaçtılar?
Pardon ya, geç kaldım mı?
Neredesin? Niye telefonu açmıyorsun?
Pardon ya, titreşimdeydi, fark etmemişim. E, kimse gelmemiş daha.
Herkes seni aramaya gitti. Hani tuvaletteydin?
Mehmet'i uğurladım.
Bir sorun çıkmadı değil mi?
Yok yok yok, sen çağır milleti hadi.
Çaldırdım babamı. Gelirler şimdi. Canım ya, yazık harap etmiş kendini benim için.
Neyse artık gitti adam.
Demek o kadar seviyormuş beni. Şapşal ya.
Şimdi babanı çaldırdın değil mi sen?
Evet, memura bakmaya gitmiştir. Adam sıkılıp gitmemiştir inşallah. Salak ya. Üzüldüm bak şimdi. Bir delilik yapmasa bari.
Ya o kadar üzülmene gerek yok.
Neden? Bir şey mi dedi?
Yok, önemli değil.
Söyle bak, vallahi küserim.
Söyleyemem, söz verdim.
Söylemezsen yemin ederim nikahı terk ederim. Giderim.
Tamam be, sen istedin. Tuvalete gittim. İçeri bir baktım.
Ne haber kanka? Seninle bir gezmeye çıkalım mı?
Aslında o kadar kötü durumda değilmiş.
Lale'den ayrıldığımda abi yıkılmış durumdaydım. İşlerim kötü gitti diye bıraktı beni, biliyor musun?
Ama esasen seninle ilgilendiği için işleri kötü gitmiş.
Abi işte terk edilince ne yapalım, kendimizi komple işimize verdik. O zamanlar batmak üzere olan bir mağaza vardı. Şu anda direkt mağaza zinciri var.
Beni bıraktığı için ona teşekkür etmem lazım dedi.
Ondan sonra bir de gittim onun durumunu araştırdım. İçler acısı.
Ne?
Biraz çökmüş, kilo almış. O zamanlar iş arıyordu, şimdi koca bulmuş. O da yani eh işte. Tanıştırayım Monika. Kendisi Almanya'da fotomodellik yapıyor.
Efendim, tarafların yapmış olduğu evlilik.
Bir dakika. Ee?
Hello Monika. Ne haber kaltak? Böyle Türkçe falan bilmez zaten. Küfredebilirsin. Et et.
Yok abi, ben almayayım.
Et ya. Et bir şey olmaz ya. Abi et.
Ee, elim buz gibi, götün karpuz gibi.
Ha, ilk öğrendiği küfür oydu ya. Kusura bakma.
Karpuz gibi.
Sana kini çoktan geçmiş.
Gerçek halimle gelip moralini bozmak istemedim. Bak emin ol, beni öyle görmesi ona en büyük hediye olmuştur. Kadın psikolojisi kanka. Sen de öğrenirsin bir gün.
Orospu çocuğu! Orospu çocuğu! Orospu çocuğu! Orospu çocuğu! Orospu çocuğu!
Manyak mıdır?
Orospu çocuğu!
Dur kız, ne oluyor? Dur, dursana kızım. Yap.
Cennetle saçtım.
Yapma, yapma, dur, dur.
Çocuğu!
Dur.
Tanıştığımıza memnun oldum. Görüşelim tekrar, olur mu? Araşalım. Araşalım.
Lütfen bir şeyler yap Mete. Ne yapıp edip düğünü mahvedecek.
Şimdi sizlere günün anlam ve önemini anlatan bir şiir okuyacağım.
Edebiyat hocasını da çağırmışsınız. Aferin. Nereye gitti o? Güzel çocuktu maşallah. Ona verelim bari seni.
O hangisiydi anne?
Ya renkli gözlü biri vardı ya. Pardesüyle gelmiş yazık.
Mete geldi göte. Koy götü sepete, yolla memlekete. Memleket nere? Çorum. Ben bu göte korum. Teşekkürler. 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 Teşekkürler.